Hayat, çoğu zaman konuşanları değil, susanları sınar. Haksızlığa uğradığında, iftiraya maruz kaldığında, kalbin kırıldığında, içinden bağırmak gelir. Ama bazen konuşmak seni güçlü göstermez, zayıflatır. Çünkü kelimeler, kontrolsüzse bir yük gibidir. Bu video, sustuğu halde kazanan bir adamın, Kerem'in gerçek yolculuğu. Herkes bağırırken o sustu. Herkes öfkeyle konuşurken o sabırla bekledi. Ve işte o anlarda kapılar bir bir açılmaya başladı. Eğer sen de neden hep susuyorum ama hala anlaşılamıyorum diye düşünüyorsan, belki de cevabı bu hikayede bulacaksın. Hazırsan başlıyoruz. Çünkü sen sustukça kapılar açılacak. Bir stoacının sessiz yolculuğu. Şehir sabaha griyle uyanmıştı. Soğuk beton duvarlara yaslanan düşünceler gibi ağırdı. Kalabalıklar metro istasyonuna doğru akıyordu ama herkes birbirine yabancıydı. Kalabalık arasında ilerleyen biri vardı, Kerem. Kerem, otuz yaşlarında sade giyimli bir bankacıydı. Herkes gibi yaşıyor ama kimse gibi düşünmüyordu. Küçük yaşlarda kaybettiği dedesinin ona bıraktığı kitaplar arasında bir gün bir cümle okumuştu. Konuşmadan önce düşün, susmadan önce sabret, çünkü suskunluk çoğu zaman en gür sestir. Epiktetos. Bu cümle Kerem'in iç sesine dönüşmüştü. Ne zaman zorlukla karşılaşsa, ne zaman içinden bağırmak gelse, o sustu. Ama bu suskunluk onun için kaçmak değil, bir tercih, bir disiplin, bir dirençti.
İlk kapı.
İş yerindeki haksızlık. Bankada bir toplantı günüydü. Projeyi aylarca Kerem yürütmüştü. Sunumun temelini o oluşturmuştu. Ancak yönetici başarının tümünü başka bir çalışana, Hakan'a mal etti. Kerem'in ismi bile anılmadı. Bir an içi yandı, elleri terledi. Haksızlık kalbinin orta yerinde bir yumruk gibi oturdu. Herkesin önünde konuşup doğruları haykırmak istedi. Ama sustu. Toplantı bitince masasının başına geçti. İçindeki ateşi gözyaşına çevirmedi. Kalbine döndü ve Seneca'nın sözünü hatırladı. Bir çılgının peşinden koşmak için çılgınlaşman gerekmez. O gün konuşmadı. Ama işine devam etti. Raporlarını daha iyi yazdı, işine daha çok özen gösterdi. Haftalar sonra üst yönetim projeyle ilgili detaylı bir inceleme başlattı. Raporlarda onun adı, imzası, katkısı tüm şeffaflığıyla ortaya çıktı. O gün müdür onu yanına çağırdı. Sessizdin ama görüneni gizleyemedik. Yolu açan sabrın ol. İkinci kapı. Ailesiyle olan sınavı.
Akşam yemeklerinde babası hep yüksek sesle konuşur, onun fikirlerini bastırırdı. Sen daha gençsin, ne anlarsın diye söylerdi. Kerem, içinden defalarca baba ben büyüdüm demek istedi ama yine sustu, karşılık vermedi. Bir gece yine yemek sırasında babası onu azarladı. Kerem sessizce yemeğini bitirdi ve kalktı. O gün sadece bir not bıraktı. Ben artık cevap vermiyorum baba. Çünkü seni kırmak istemiyorum ama lütfen artık beni de bir birey olarak dinle. Bir hafta boyunca konuşmadı. Ne evde, ne telefonda. Sessizliği boşluk değil, saygıyla örülmüş bir alan gibiydi. Ve bir sabah babası odasına geldi, kapıyı tıklattı. Hadi gel, birlikte yürüyüşe çıkalım. Biraz sen anlat, ben dinleyeyim. İkinci kapı sessizlikle açılmıştı.
Üçüncü kapı.
Kendisiyle savaşı. En zor olanı buydu. İnsan dışarıya susabilirdi ama ya iç ses? O günlerde hayatı karmaşıktı. Aşık olduğu kadın başka birini seçmişti. Sosyal medyada mutluluk pozlarını gördüğünde içindeki ses bağırıyordu. Neden ben değilim? Telefonu eline aldı. Uzun bir mesaj yazdı. Kalbini döktü. Sonra mesajı sildi. Sustu. Bunun kolay olmadığını biliyordu. Ama Epiktetos'un şu sözü aklına düştü. Seni inciten kişi değil, ona verdiğin anlamdır. Kendi içini sakinleştirdi. Spor yaptı, kitap okudu, dışarıya çıktı ama kimseye kendini açıklamadı. Yalnız kaldı ama yalnızlığı kendiyle barışa dönüştürdü. Aylar sonra aynı kadın Kerem'e bir mesaj attı. Sen hep sakindin. Senin gibi birini çok geç anladım. O ise cevap bile vermedi. Çünkü üçüncü kapı içte açılan bir kapıydı.
Dördüncü kapı.
Ofis politikaları. Sessizliğin kalkanı. Kerem, şirketin farklı birimlerinden tanımadığı insanlarla çalışmaya başlamıştı. Herkes birbiriyle samimi görünse de görünmeyen bir savaş sürüyordu. Ego, kıskançlık, gizli rekabet. Yeni gelen müdür, çalışanları birbirine düşürerek kendi otoritesini kuruyordu. Bir gün biri geldi, Kerem'e yanaşıp fısıldadı. Seninle ilgili pek iyi düşünmüyorlar, dikkat et. Kerem o an içinden geçeni söyledi. İnsanlar hakkında ne düşündüğüm değil, onların düşüncelerine ne kadar bağlandığım önemli. Ama bu cümleyi sadece zihninde tuttu. Dışarıya söylemedi. Yine sustu, işini yapmaya devam etti. Ne savundu, ne şikayet etti. Ne taraf oldu, ne dedikodu yaptı. Haftalar geçti. Sessizliğiyle yargılanan Kerem, her karmaşanın dışında kaldı. Proje başarıyla tamamlandığında müdür dahil herkesin maskesi düştü. Gerçekler ortaya çıktı. Sessiz kalan Kerem bir kez daha yürüdü. Dördüncü kapı da açıldı.
Beşinci kapı.
Yanlış anlaşılmanın sessiz onuru.
Bir sabah yöneticisi Kerem'i çağırdı. Masaya gelen bir şikayet dilekçesinden bahsetti. Senin yüzünden müşteri kaybettik deniyordu. Kerem şoktaydı. O gün o müşteriyle hiç görüşmemişti bile. Yanlış kişiydi. Haksız bir suçlama. İçinden bağırmak, kendini savunmak, ispatlamak geldi. Ama sustu. Dönüp bilgisayarına geçti. O gün boyunca konuşmadı. Sadece verileri topladı. Yazışmaları inceledi. Toplantı tutanaklarını çıkardı. Ertesi gün sessizce bir e-posta yolladı. Tüm belgeleri yöneticisine sundu. İki saat sonra yöneticisi onu çağırdı. Özür dilerim. Sessiz kaldın ama doğru konuştun. Olay seninle ilgisizmiş. Kerem gülümsedi. Beşinci kapı, iç huzurun anahtarıyla açıldı.
Altıncı kapı,
Yakın bir dostun ihaneti. Bir gün Kerem, eski dostu Uğur'un arkasından konuştuğunu öğrendi. Yıllardır aynı sırları paylaşan, aynı hayalleri kuran biri, onu çıkarcı ve soğuk diye etiketlemişti. O gece Kerem'in içi yandı. İhanetin acısı dostluğun sıcaklığından gelir, derler. Git, hesap sor, dedi iç sesi. Ama Epiktetos fısıldadı içinden. İnsanlar senin ne olduğuna değil, kendilerine nasıl yansıdığına göre konuşur. Kerem Uğur'la yüzleşmedi. Ne mesaj attı, ne cevap verdi. Aradan günler geçti. Uğur kendini suçlamaya başladı. Bir sabah telefon geldi. Hakkında söylediklerim için utanıyorum. Sen de en çok sevdiğim şey, yine de susman. Altıncı kapı, affetmenin sessiz eşiğinde açıldı.
Yedinci kapı.
Bir başkasının başarısına sessizce saygı. Kerem'in hayali bir sunumda yer almaktı. Ancak sunum başka bir çalışana verildi. Kendi içinde benim hakkımdı diye haykırmak istedi. Ama ne itiraz etti ne araya birini soktu. O sadece o sunuma yardımcı oldu. Sessizce bilgilerini paylaştı. Hatta eksikleri kapattı. Sunum büyük beğeni topladı. Sunumu yapan kişi herkesin önünde şunu söyledi. Bu başarı benim değil. Kerem'in emeği olmadan başaramazdım. Herkes Kerem'e döndü. O ise sadece başını salladı. Sessizlik, gururun değil, hizmetin sesi olmuştu. Yedinci kapı açıldı. Sekizinci kapı, kayıp bir yakının ardından konuşmadan yas tutmak. Kerem'in çok sevdiği teyzesi vefat etti. Ailesi gözyaşı döküyor, acılarını anlatıyor, ağıtlar yakıyordu. O ise gözlerini kapatıp sadece dizlerinin üstünde oturdu. Kimseye konuşmadı. Biri sordu. Neden hiç konuşmuyorsun, içindekini çıkar?
Kerem gözlerini açmadan yanıtladı. Acı, bazı zamanlar konuşarak azalmaz. Bazen sadece kalpte taşınır. O gün herkesin bağırdığı cenazede onun sessizliği o kadar derindi ki yeğeni onun yanına oturup sustu. Kimse konuşmadı ama herkes anladı. Sekizinci kapı, duyguların taş duvarında sessizce aralandı.
Dokuzuncu kapı.
Gençlere rehber olmanın sessiz tarzı. Bir gün genç bir çalışan geldi, senin gibi olmak istiyorum ama ben konuşmadan duramıyorum. İnsanlar beni fark etmiyor. Kerem sadece baktı, gülümsedi. Sonra birlikte çalıştılar. Her gün birlikte çay içtiler. Ama Kerem genç adama hep dinleyerek rehberlik etti. Gün geldi, genç adam sunum yaptı. Başarı kazandı. Herkes övgüyle baktı. Genç adam döndü ve sahneden şunu dedi. Bana hiçbir nasihat vermedi. Ama bakışı, duruşu, sessizliğiyle beni eğitti. Dokuzuncu kapı, bir başkasının hayatında yankı bulan sessizlikle açıldı.
Onuncu kapı.
Kendini anlatmaya gerek duymadığın gün. Kerem'in adı bir iş dünyası dergisinde geçti. Gizli liderlik örneği, konuşmayan ama yöneten adam diye. O gün çok kişi onunla röportaj yapmak istedi. Herkes hikayeni anlat dedi. O ise bir röportajı kabul etti. Dergi muhabiri sordu. Hayatınızda en çok hangi söz size yön verdi? Kerem sadece şu kelimeleri söyledi. Sen sustukça kapılar açılır. Çünkü sessizlik stoacıların en bilge silahıdır. Ve böylece onuncu kapı kelimelerin ötesinde bir duruşla açıldı. Ve sonunda Kerem artık sabırlıydı ama silik değil, sessizdi ama zayıf değil, suskundu ama suskunluğu bilgeliğin sesi olmuştu. İnsanlar onun yanında huzur buluyordu. Çünkü o bağıranlardan değil, duyanlardan olmuştu. Bir gün genç bir çalışan ona geldi. Neden hep susuyorsun? Herkes konuşurken sen neden dinliyorsun? Kerem gözlerini kaldırdı, gülümsedi. Çünkü sessizlik bana daha çok kapı açtı. Sözden çok. Son söz. Stoacılar konuşmazlıktan gelmediler. Onlar gerektiğinde susmanın da bir erdem olduğunu gösterdiler. Kerem gibi insanlar hayatta gürültüyle değil, derinlikle ilerler. Sen sustukça kapılar açılır. Çünkü sessizlik stoacıların en gür sesidir. Hayat her zaman bağıranları değil, derinliği olanları hatırlar. Eğer sen de bu yolda sessizliğin gücünü fark edenlerden biriysen, bu videoya bir beğeni bırakmayı ve Stoik Akademi'ye abone olmayı unutma. Peki ya sen? En son hangi kapı sessizliğinle açıldı? Ya da hangi an susarak en güçlü duruşunu gösterdiğin andı? Yorumlara yaz, belki bir başkasının kapısını da senin hikayen açar. Unutma, bazen en derin iz hiç söylenmemiş bir cümlede saklıdır.